Sinop'tan haber var sırada. 750 kilogram hamsi 3 saatte tükendi. Sinop'taki hamsi şenliğinden geliyor görüntüler ekranlarınıza.
Hamsiler sıra sıra dizildi. Dev ızgaralarda pişirilip afiyetle yendi. Sinop Üniversitesi'nce düzenlenen geleneksel hamsi şenliğinde öğrenciler ve akademisyenler balığa doydu. İkram edilen 750 kilogram hamsi 3 saatte tüketildi.
Ben şahsen Karslıyım ama böyle bir şey yok yani. Hamsi 10 numara, tulum da yanında şahane.
Hamsi şenliğindeyiz. Hamsi yiyip enerji alacağız ve horon tepeceğiz.
Bence öğrenci için bulunmaz bir şey. Hani her üniversite böyle bir şey yapsa daha güzel olur.
Sıra geldi onca hamsinin hakkını vermeye. Enerji depolayan öğrenciler soluğu oyun pistinde aldı. Kah horonla, kah Ankara havasıyla coştular.
Finaller öncesi motivasyon oldu. Yani iyi stres atıyoruz şu an.
Hamsi yedim, horonumu da oynuyorum.
Ayancık eğmeleriyle doyasıya eğlendiler.
Hamsi tadında bir eğlence yaşıyoruz burada. Hamsi yerinde yaşıyoruz ve finaller öncesi yüksek bir motivasyon oldu bizim için.